İdare eder Allah'a şükür. Elmekten ise bayılmak daha iyi.
Koca bir yılı daha geride bırakıyoruz. Rize sokaklarında mikrofon uzattığımız vatandaş 2023 yılının her açıdan zor bir yıl olduğunu söylediler.
Çok kötü.
Zor. Ya çok zor.
Benim için iyi geçmedi.
Ekonomi yönünden en berbat yılım. Ben 58 yaşındayım, böyle bir yıl geçirmemiştik. Paramız oldu gazete parçası.
2023 yılımız vallahi çok iyi geçmedi <laughs> açıkçası.
Benim için iyi geçti.
2023 yılımız şimdiye kadar güzel geçti. Bundan sonrasını bilmiyoruz. İnşallah güzel geçecek.
2000 yılı bireysel olarak iyi geçti ama genel olarak düşünürsek iyi geçmedi.
İyi geçti, keyifli. Biraz zam olayı çok fazla.
2023 yılı şu anki yaşantımız, sağlığımız yerinde ama cepte yok, elde yok. El ele baş başa geçiyor.
Vatandaş 2023 yılında yaşanan ekonomik sıkıntılara dikkat çekti.
Zaten 2020'den beri bu pandemi, olaylar, sonra 2023 Şubat ayında yaşanan deprem. Yani bizim için pek de iyi geçmiyor.
Evet, kamyoncu esnafıyım. Mazot çok pahalı. Çıktığımız işlerden de yakıt parasını karşılayamıyoruz.
Geçim zorluğu sizde yok mu?
Para desen yok. Bekliyoruz aylıklarımızın şöyle bir güzel 20 bin lira olmasını. Memura verdiği gibi biz gibi insanlara da 20 bin lira vermesi lazım yani.
Nasıl abi? Hiçbir sıkıntım yok. Allah'a şükür.
Yani depremler olsun, Filistin'deki olaylar olsun. Yani içimiz kan ağladı ama kişisel olarak sorarsanız benim kişisel olarak iyi geçti. Ama dünya geneline bakarsan savaşları göz önüne alırsak iyi geçmedi. Yani buna söylenecek hiçbir şey yok. Cumhuriyetimizi bile coşkulu bir şekilde kutlayamadık.
2023 yılımız güzel geçti ama tabii bazı doğal afetler, depremler olsun, bu olsun, onlar bizi biraz kalpten yaraladı ama onun dışında iyi geçiyor. Tabii bir de biraz da ekonomik sıkıntılar oluyor Türkiye'de, bayağı çok oluyor hatta. Onlar düzelirse aslında çok güzel geçecekti daha fazla.
2023 gayet güzeldi. Tabii ki savaş olmasaydı, onlar da bizim kardeşlerimiz, gayet iyi, güzel geçiyor.
Yeni bir yıl, yeni başlangıçların, yeni kararların, yeni heyecanların ve umutların başlama noktası. Vatandaş 2024 yılının bütün insanlara ve dünyaya barış, huzur getirmesi temennilerinde bulundu. Tabii bir de ekonomik şartların düzelmesi ve enflasyonun düşmesi.
Bundan iyi olsun yeter. Barış, huzur, sağlık, sıhhat diyeyim. Herkese iyi yıllar diyeyim. Ne diyeyim başka?
2023'ten daha güzel olması, barış, huzur içerisinde. Özellikle Filistin'de olan, doğuda bizim teröristlerle olan sıkıntıların bertaraf edilmesi, yok olmasını arzu ediyoruz, düşünüyoruz.
2004 yılında daha çok mesela sağlık, huzur, hani bir de ekonomimiz düzelirse çok iyi olur.
Öncelikle sağlık, sonra savaşsız bir hayat. Bir de ekonomimiz biraz düzgün olursa daha ne olsun, sağlık olsun.
Mazotun ucuzlaması, bu pahalılığın önlenmesi. Ondan sonra ben burada Rize'de oturuyorum, kiracıyım. 2000 lira kira verdiğim yerde adam benden ev sahibi 10 bin lira kira istiyor.
Onun için bunun önünün alınmasını istiyoruz yani. Cumhurbaşkanımızdan isteğimiz bu doğrultuda yani.
Yani inşallah bu kara bulutlar dağılır. <laughs> Beklentimiz bu yönde. Daha iyi şeyler olur diye hissediyoruz inşallah.
2004 yılı bu gidişle daha kötü geçecek. Beklentimiz o yani.
2024 yılında beklentilerimiz enflasyonun düşmesi, hükümetin kazası belası yürümesi. Başka bir şey yok.
Her yıl sonu böyle bir beklenti oluyor. 2024'ün sonunda 2025'i de sorulacaklar. Ama bir sonraki yıl bir önceki yılı her zaman arattırıyor.
Fazla beklentim yok şöyle. Zamlar çok olunca bu sefer 2023 aldığımızı 2024'te fazla alamayacağız. Hep geri duracağız.
2023 nasıl geçtiyse 2024'te öyle geçecek. Yani değişen bir şey yok.
2024 yılından beklentileriniz nelerdir?
Hiçbir şey yok.
Bölge gündemini gün içi ve 18.30 ana haber bülteninden, çaytvhaber.com'dan, Çay TV Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay TV Haber WhatsApp ihbar hattı 0553 893 44 53.